Salavat-ı şerife 50.000 salavat okumaya denktir. Meşhur salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyil kureşi bahri envarike ve ma'din esrarike ve ayni inayetike ve lisan hüccetike ve hayri halkike ve habbil halki ileyke abdike ve nebiyyike ellezî hatemte bil enbiyâ vel murselîn ve alâ âlihi ve sahbihi ve sellim. Sübhane rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûne ve selâmun alel murselîn velhamdülillahi rabbil âlemîn. Bu ne büyük salavat. Bu salavat-ı şerifeyi okudu, daha sonra mana aleminde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görünce çok görürdü Abdülkadir Geylani, çok büyük veli. Dedi ya Resulallah, ben böyle bir salavat gördüm. Bunu 50.000 kere salavat okumaya denk olduğuna vakıf oldum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki o 70.000 salavata denktir. 50.000 değil dedi. Anlıyor musunuz şimdi? 70.000 salavat. Yani bir insan otursa Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Esselatu selamu aleyke ya Resulallah. 70.000 kere dese bir kişi de otursa şu demin okuduğum salavatı okudum ya şimdi. 70.000 kere salavat okumuş oldum. Mübarek gecede bak. Ne kolaylıklar var ya. Ama merak etmeyene bir şey yok. 239. sayfada Şaban-ı Şerif Risalesi. El kitabınız. Çantanızda bulunacak. Gittiğiniz yerde, yolda, her yerde. Aç sayfelerini belli. Her gün bir salavat oku. Bir istiğfar oku. Bu ay çıkana kadar. Mübarek ayı değerlendirelim inşallah. Bakın şimdi radyomuz uyduya çıktı. Dünyanın her yerinden şu anda dinlenebiliyor. Sizlerin Amerika'dan tut, Kanada'dan, İngiltere'den, Arabistan'dan, dünyanın her yerinde akrabanız, tanıdıklarınız var. Türkiye'nin bu radyonun çekmediği yerlerinde Erzurum'u, Erzincan'ı, Diyarbakır'ı, Rize'si, Trabzon'u, yani her bölgede köyleriniz var, akrabanız var, sevdikleriniz var, tanıdıklarınız var. İstiyor musunuz? Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve selleme bu ayda yardım etmek istiyor musunuz? Bir peygamber duası, kainat efendisinin rahmet duasına bu ayda Şaban ayında nail olmak. Diliyor musunuz ki benim ayımda benim yoluma yardım edene, bana yardım edene Allah rahmet etsin. Müjdesine dahil olmak. Allah'ın rahmetine erişmek, Resulullah'ın duasına erişmek. İşte şimdi arkadaşlar bana yazsınlar, versinler uydu adresini. Ben de size duyuracağım. Hepiniz de kağıt kalem hazırlayın. Dünyanın neresinde varsa mesaj çekin. Ne kadar tam Türkiye'nin neresinde varsa uydudan hemen efendim herkes ayarlasın.
Artık uydudan nasıl bulunuyor herkes biliyor. Ben o işleri biraz bilmiyorum ama siz daha iyi biliyorsunuz. Herkes uydudan nasıl bulacağına. Efendim, Şaban ayında bak önümüzdeki haftaya kadar herkesi haberdar edin. Çünkü önümüzdeki hafta bir sene belalardan, felaketlerden kurtulmak, bir sene hayırlı uzun ömürle bir daha Şaban'a kadar ölmemek, yaşamak ve daha nice salih amelleri anlatacağım size. Bu kadar insan niye mahrum olsun kardeşim ya? Sevmiyor musunuz bu insanları? Resulullah'ın yoluna yardımcı olun. İnşallah, evet. Onun için ben size diyorum ki Şaban ayındasınız, Resulullah'ın ayındasınız, Peygamberinize yardım edin, onun dinine davet edin, onun salavatına insanları teşvik edin. Şu anda bütün dünyaya herkes bir hafta, ondan sonra Berat gecesine kadar gayret edin, öyle, özellikle önümüzdeki cumartesiye kadar dünyanın her yerinden bu frekanstan, uydudan dinlesinler. Her yerde bak bu salavatları öğrensinler, bu zikirleri. Haftaya neler anlatacağım? Berat gecesi geliyor. Neler yapmamız lazım? Ya inşallah cennetin yolunu buradan bulursunuz. 11.996 frekans, 26.000 sembol. Küçük harflerle radyo yazan noktada durursunuz. İnşallah Allah'ın yolunu bulursunuz. Evet, efendim kardeşlerim, bir salavat-ı şerife daha size tavsiye ederek sizlere Rabbime emanet edeceğim. Seyyid Ahmed el-Rifai Hazretleri'nin salavat-ı şerifesi bu. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Mevlana Muhammedin bahri envarike ve ma'din esrarike ve lisani hüccetike ve arusi memleketike ve imam hadretike ve tirazi mülkike ve hazaini rahmetike ve tariqi şeriatike el müteleddidi bi müşahedetike İnsan aynil vücud ve sebeb fi kulli mevcud ayni ayan halkike el mütekaddim min nuri diyaike salaten tehullu biha ukdeti ve tüferricu biha kurbeti salaten turdike ve turdihi ve terda biha anna ya rabbel alemin. عدد ما أحاط به علمك وأحصى كتابك وجرى به قلمك وعدد الأمطار والأحجار والأشجار وملائكة البحار جميع ما خلق مولانا من أول الزمان إلى آخره velhamdülillahi vahde. Böyle bir salavat, böyle bir salavat. Yani hakikaten 240. sayfada Şaban ayında her gün okuyun. Öyle bir salat selam. Bütün düğümleriniz çözülür. Sıkıntılarınız açılır. Büyüleriniz çözülür. Belalarınız kalkar. Fakirliğiniz kalkar. Huzursuzluğunuz kalkar. Karı koca geçimsizlik kalkar. Çocuklarınızın sıkıntısı kalkar. Kalkar, kalkar. Bu salavat-ı her gün sabah namazından sonra hangi muradınız varsa, hangi dileğiniz varsa, Allah'tan ne istiyorsanız buna devam edecek. Mutlaka Allah'ın izniyle o dilek yerine gelir. Her gün sabah namazından sonra bir kere okuyorsun ya. Bir dakika tutmadı be. Bir kere. Hele Şaban ayında 12.000 kere okunursa o tabii biraz çok uzun iş. Mutlaka Resulullah rüyada görür sallallahu aleyhi ve sellem. Rüyasında gören cennette de görür inşallah. Ama hangi bir mümin mühim bir sıkıntısı ve derdi var. Mesela adam diyor ki çok büyük derdim. Kanser, Allah muhafaza etsin, adam olmuş. Kanserin ilacı yok. Kim dedi sana ilacı yok? Allah'ta her şeyin ilacı var. Hangi derdin var? Hangi sıkıntın var? Fakirliğin var, darlığın var, geçimsizliğin var, çocuğun hasta. Bak bu kadar derdiniz var. Şaban ayı, Resulullah'ın ayı sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın duasını alın. Hangi büyük sıkıntı ve derdi için 40 sabah, 40 sabah atlamayacak. Bak şimdi Şaban ayında başlayıp Ramazan'a denk geliyor. 40 sabah devam edenin ne muradı ne maksadı varsa mutlaka hasıl olacağını, her hayırlı muradın yerine geleceği. Tabii ki işte insan 40 sabah namazı kaçırmamalı. Hanımlar tabii sorarlarsa yine hasta hallerinde de olsa namaz vaktinde kalksınlar, abdestini alıp seccadeye otursunlar. Namaz kılmayacaklar. Namaz kılmayacaklar ama istiğfarlarını, zikir derslerini ve salavatlarını aynen yaparlar. Sabah namazı vaktinde. Onun için 40 güne ara girmiş olmaz. 40 sabah devam edenin ne muradı varsa hasıl olacağını İmam-ı Nebhani Hazretleri Saadetü'd Dârayn isimli eserinde beyan etmiştir. Böylece kısaca sizi Şaban Şerif ayıyla ilgili tebrik etmiş olduk. Ayınızı kutlamış olduk. Gününüzü gecenizi tebrik etmiş olduk inşallah. Ve sizleri bu mübarek ayda Resulullah'ın duasını almaya davet etmiş olduk sallallahu aleyhi ve sellem. Kainat Efendimiz'e yardım edelim. O bizi kurtarmak için gayret ediyor, şefaat etmek için çok hevesleniyor. Biz de bu ayda oruç, namaz, zikir, istiğfar, bir de salavat-ı şerife ile Kainat Efendisi'nin ayında inşallah bu ay çıkmadan tertemiz olalım, hayırlı muratlarımıza nail olalım, korktuklarımızdan emin olalım ve Rabbimizin rızasına nail olalım diyoruz ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin diyerek bitiriyoruz ve dünya üzerindeki bütün Müslümanların nusreti için, zaferi için, yardımı için, zulme uğramış Müslümanların halası için, kurtuluşu için dualar ediyoruz ve hatim duaları, bizden dualar isteyenlerin hepsine dualar ediyoruz. Hatimlerin kabulünü niyaz edip niyet ettikleri kişilerin ruhlarına hediye ediyoruz. Rabbimiz ihsan eylesin. Ancak tabii ki biz de ne yapalım? Okuyalım, zikredelim, dua edelim, şehadet gönderelim, ölülerimizi de unutmayalım bu mübarek ayda özellikle Lübnan'da, Filistin'de, Afganistan'da, Irak'ta zulme uğrayan Müslüman kardeşlerimize dua edelim ve her birerlerinden şehit olanların, Allah yolunda, din uğrunda canını verenlerin, zulme uğrayarak şehit olanların ruhları için, askerimizden, polisimizden, şu vatanımızı, cennet vatanımızı korumak için cephelerde nöbet bekleyen teröristlerle çatışıp şehit olan asker polislerimizin ruhu için ve geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha.